Taral 52S marşsız olan motoru orijinal yedek parçalarıyla marşlı hale getireceğiz. Kasnağı söktük. Fan sacını çıkarıyoruz. Sonra akabinde volantı önce samununu söküp, samun ters diştir arkadaşlar. Bildiğimiz üzere sağa sökülen sola sıkılan. Bunu çektirme yardımıyla çıkıyoruz arkadaşlar.
Sökülüşlerini anlat.
Şimdi egzozu da değişiyor. Volantı söktük. Baba volantı çıkaralım. Bu şekilde arkadaşlar.
Bunları beni çağırmıştı değiştireyim de Onur'u arayalım falan.
Evet. Fan sacını
Değiştir abi dedim. Şimdi ben baktım burada bırak Onur'u sen dedim.
çıkarıyoruz.
Değiştireceğini değiştir. Biz motoru sapasağlam. Ön krank keçesi yok mu?
Flanş saplamaları yenileriyle değiştirildi.
İstersen göstereyim mi?
Evet. Şimdi motorun önünü benzinle güzelce yıkadık. Çünkü bu çalışacak olan parçalar burada tozlu ve yağlı biçimde çalışmayacağı için yağ filtresini çıkardık. Evet. Şimdi arkadaşlar bu marş seti komple geliyor. Statoru altı alyan yardımıyla yeni gelen volanta montajı yapıldı. Rotorun flanşa montajı yapıldı. Ve yağ filtresi yerine takıldı. Yağ müşürü yerine takıldı. Kanalımıza abone olup videoları beğenip paylaşmayı unutmayalım. Fan sacı yerine takılıyor. Ön kapak ve fan sacı tork anahtarı yardımıyla sıkılıyor. Volant yerine takıldı, tork anahtarıyla sıkılıyor. Dış fan sacının yerine montajı yapılıyor.
Bilmem demire falan şeyler yapıyor mu?
İşlemler tamamlandı, tüm bağlantılar yapıldı, motor çalıştırılmaya hazır.
Yapmıyorum. Önce eksiği sökeceğim. Sökerken takarken önce artıyı takacağım.
Motorun çalışmasından kaynaklı olacak ki elektrikçi Muzaffer abi sevincini gizleyemiyor.